Herkese merhaba. Bugünkü konumuzda yediğimiz şeylerin ruh halimizi nasıl etkilediğini, o inanılmaz derecede güçlü bağlantıyı, yani beslenme psikiyatrisini masaya yatırıyoruz. Hiç düşündünüz mü, mutluluğun bir tarifi olabilir mi acaba? Yani tabağımıza koyduğumuz şeyler gerçekten ama gerçekten zihnimizin durumunu değiştirebilir mi? Bilim bu konuda ne diyor? Hadi gelin birlikte bakalım. Şimdi yolculuğumuza öyle bir besinle başlıyoruz ki çoğumuz onu güneş vitamini olarak tanıyoruz. Ama aslında ruh halimizde o kadar derin bir bağı var ki şaşıracaksınız. Evet, D vitamininden bahsediyorum. Tabii bu bağlantıyı tam olarak anlayabilmek için önce depresyonun ne olduğundan kısaca bahsetmemiz lazım. Çünkü bu milyonlarca insanı etkileyen ve oldukça ciddi bir halk sağlığı sorunu. İşte burası gerçekten çok ilginç. Düşünsenize, beynimizin içinde özellikle de ruh halimizi kontrol eden kilit bölgelerde D vitamini için özel kapılar yani reseptörler var. Bu ne demek biliyor musunuz? D vitamini adeta bir hormon gibi davranıp beynimizin işleyişine doğrudan müdahale ediyor. Ne kadar temel bir bağlantı değil mi? Ama durun, olay sadece tek bir vitaminle bitmiyor. Aslında yediğimiz her şey, tüm beslenme düzenimiz beynimiz için bir yakıt gibi. Peki bu yakıtı nasıl doğru seçeceğiz? İşte asıl soru bu. Mesela karbonhidratlar. Doğru türü seçmek, gün boyu enerjinizi ve ruh halinizi sabit tutmak için inanılmaz önemli. Bir tarafta size yavaş yavaş istikrarlı bir enerji veren akıllı karbonhidratlar var, diğer yanda ise sizi bir anda havaya uçurup sonra aynı hızla yere çakan o rafine karbonhidratlar. Resmen bir hız treni gibi değil mi? Gelelim yağlara. Bu karşılaştırma, tükettiğiniz yağ türünün beyninizin yapısını ve sağlığını nasıl doğrudan etkilediğini o kadar güzel gösteriyor ki, şunu unutmayın. Beynimizin çok büyük bir kısmı, yaklaşık yüzde altmışı yağdan oluşuyor. Yani beynimizi hangi tuğlalarla inşa ettiğimiz gerçekten hayati bir mesele. Özetle işin püf noktası şu. Nasıl düşündüğümüzü, nasıl hissettiğimizi yöneten o karmaşık kimyasalları üretmek için tek bir şeye değil, pek çok farklı besine ihtiyacımız var. Bunlar olmadan beynimizdeki o muhteşem orkestra uyum içinde çalamaz, notalar birbirine karışır. Şimdi sıkı durun, hikayeye yeni ve belki de en şaşırtıcı oyuncu dahil oluyor, bağırsaklarımız. Evet evet, yanlış duymadınız. Hani o ikinci beynimiz diye anılan yer var ya, işte tam da orası. Bu gerçekten büyüleyici bir fikir değil mi? Yani sindirim sistemimizin ruh halimizi bu kadar derinden etkileyen kendine ait bir aklı olması. Bu alıntının da altını çizdiği gibi bu iki organ arasında hiç durmayan bir diyalog, sürekli bir fısıldaşma var. İşte bu diyaloğun geçtiği yola da bağırsak-beyin ekseni diyoruz. Burayı bağırsaklarımızdaki o minicik mikropların beynimize doğrudan sinyal göndermesini sağlayan çift yönlü bir süper otoyol gibi düşünebilirsiniz. Peki bu otoyolda trafik nasıl işliyor? Aslında süreç oldukça basit. İçimizdeki o trilyonlarca bakteri yediğimiz yiyecekleri sindiriyor ve bu süreçte beynimizi etkileyen kimyasallar üretiyor, serotonin gibi. Sonra bu kimyasallar kana karışıp beynimize ulaşıyor. Yani anlayacağınız içimizdeki bu minik canlılar beynimiz için çalışan dev bir kimya fabrikası gibi.
Ve bu fabrikanın ham maddesine tabii ki yediğimiz yiyecekler. Her lokma bu fabrikanın ruh halimizi nasıl etkileyeceğini belirliyor. İşte bu inanılmaz keşif, ruh sağlığı tedavileri konusunda önümüzde yepyeni, devrim gibi bir kapı aralıyor. Ve bu yeni kapının adı psikobiyotikler. Şöyle bir hayal edin. Sadece sindirim sisteminiz için değil, özellikle ve doğrudan zihinsel sağlığınızı iyileştirmek için tasarlanmış hedefe yönelik probiyotikler. Bu kelimenin tam anlamıyla oyunun kurallarını değiştirebilecek bir gelişme. Bu zaman çizelgesi ruh sağlığına yaklaşımımızın nasıl evrildiğini çok net bir şekilde gösteriyor. Hani o herkese uyan tek tip çözümlerden artık inanılmaz derecede hassas, tamamen kişiye özel tıbba doğru bir kaymaya şahit oluyoruz. Temel fikir aslında şu, her birimizin bağırsak florası tıpkı parmak izimiz gibi tamamen kendine özgü. İşte gelecekte yapılabilecek olan şey bu kişisel bakteri haritanızı çıkarmak ve ardından beyin kimyanızı yeniden dengelemek için size özel, tam ihtiyacınız olan probiyotiklerden bir kokteyl hazırlamak. Bu artık bilim kurgu filmlerinden bir sahne değil, çok yakın bir gelecek. Peki, kişiye özel psikobiyotikler hayatımıza girene kadar biz ne yapacağız? Elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz? Hayır. Hemen şimdi atabileceğimiz çok güçlü adımlar var. Aslında hepsi çok basit, kanıta dayalı ve hemen bugün başlayabileceğiniz alışkanlıklar. Mesela diyetinize daha fazla renk katın. Farklı meyveler, sebzeler yiyin. İşlenmiş gıdaları azaltıp tam tahıllara yönelin. Sağlıklı yağları hayatınıza sokun. Bunlar daha iyi bir ruh sağlığı için atabileceğiniz sağlam temeller. Peki, tüm bunlardan sonra soralım tekrar. Ruh sağlığımızın geleceği gerçekten de tabağımızda olabilir mi? Bilimsel araştırmalar bu konuda çok net. Evet, bu bağlantı gerçek, çok güçlü ve takip etmesi inanılmaz heyecan verici bir alan. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.